Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte on birinci sınıf kimya dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. P D F açıklama kısmında. Diğer bütün yazılar, bütün derslerin yazıları yine açıklama kısmında, onlara da oradan erişebilirsiniz. Yine kimya ile ilgili eksikleriniz varsa bütün konu anlatım videoları, T Y T, A Y T konu anlatım soru çözüm videoları da açıklama kısmında benim hazırladığım. Onların tamamının P D F'i sizlere altındaki açıklamalarda ücretsiz sunuluyor. Onları da indirip kullanabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve destek için yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bakın diyor ki yoğunluğu bir virgül iki gram bölü mililitre olan kütlece yüzde onluk sodyum hidroksit çözeltisinin molaritesini, molaritesini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Hemen bakalım. Şimdi burada bizim kullandığımız arkadaşlar bir formül var. Bu olayı çok kolaylaştıran bir formül. Neydi? Molarite eşittir diyoruz biz. Denizde yüzen on manken. Bakın bu formül gördüğünüz gibi olayı çok kolaylaştırıyor. Buradaki D öz kütle. O zaman D'nin olduğu yere benim ne yazmam gerekiyor? bir virgül iki yazmam gerekiyor. Yüzdesi diyor. Yüzdesini zaten bana burada vermiş. Kaç olarak vermiş? on olarak vermiş. Gördüğünüz gibi. on bildiğimiz arkadaşlar on sayısı bölü M A diyor. M A da arkadaşlar ne? Mol kütlesi. Onu hemen şurada hesaplayalım isterseniz. Sodyum hidroksitin. Hidrojenin kütlesi bir, oksijenin kütlesi on altı, sodyumun kütlesi yirmi üç. Bunları toplarsam kaç olduğunu görüyorum tabii ki. kırk gram bölü mol olduğunu görüyorum. Şimdi dikkat edin. Buraya o zaman benim M A yerine kaç yazmam gerekiyor? kırk yazmam gerekiyor. on kere on yüz, yüz kere bir virgül iki yüz yirmi. Yani yüz yirmi bölü kırk olmuş oluyor. O zaman molarite eşittir kaç olur arkadaşlar? üç olmuş olur. Gördüğünüz gibi formülüyle vesairesiyle hepsini açıklayıcı şekilde işlem basamaklarıyla yapmış olduk. İkinci sorumuz X tuzunun çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir demiş arkadaşlar. Bakın çözünürlük değerleri verilmiş burada gördüğünüz gibi ve sıcaklığa bağlı olarak gittikçe ne olduğunu görüyorsunuz? Arttığını görüyorsunuz. Endotermik bir çözünmeymiş. Bu sıcaklık arttıkça çözünürlük de artıyormuş. Ne soruyor bana? kırk santigratta dört yüz yirmi gram doygun çözeltinin sıcaklığı elli santigrata çıkarıldığında çözeltinin tekrar doygun olması için en az kaç gram tuzun eklenmesi gerektiğini işlem basamaklarıyla göstererek bulunuz demiş. Bakın başlangıçtaki çözeltimiz bizim neredeymiş? kırk santigrat dereceymiş. kırk santigrat derecedeki çözünürlük kaçmış? kırk gram bölü yüz gram suymuş. Bir kere onu bir gösterelim arkadaşlar. Biz kırk santigrat derecede diyoruz ki biz eğer yüz gram suyumuz olsaydı ne kadar tuz çözebilirdik? Çok dikkat edin buraya. kırk gram tuz çözebilirdik ve ne kadar çözelti oluşurdu? yüz, kırk daha yüz kırk gramlık bir çözelti oluşurdu diyoruz. Bana ne diyor soruda arkadaşlar? dört yüz yirmi gram doymuş bir çözelti varmış. Hemen yazalım. dört yüz yirmi gramlık bir doymuş çözeltinin içerisinde ne kadar tuz ne kadar su vardır? E zaten burada oranlayacağız. Kaç katı yüz kırkın dört yüz yirmi? Tam üç katı. Demek ki kırkın da kaç katı olması lazım? üç katı yüz yirmi. Suyun da kaç katı olması lazım? üç yüz. üç yüz gram su, yüz yirmi gram tuz varmış. Benim çözeltimin içerisinde arkadaşlar olan maddeler bunlar. Daha sonra sıcaklığı nereye getirmişiz biz? elli santigrat dereceye getirmiş. Bakın sıcaklık elli santigrat derece çıkmış. elli santigrat derece çıktığı zaman çözünürlük de yüze çıkmış. Burada bakın diyor ki bana ne kadar tuz eklenmesi gerektiğini diyor. Kaç gram tuz eklenmesi gerekiyor. Yani bana diyor ki burada su miktarı aynı kalacak. Ben gene elimde ne kadar su var? üç yüz gram su var. üç yüz gram suyla yeni bir çözelti hazırlayacağım. Nerede? elli santigrat derecede ve bana ne kadar tuz gerekir ekstradan diye soruyor. Bakın lütfen elli santigrat derecedeki çözünürlüğüm kaçmış? yüzmüş. Yani diyorum ki ben yüz gram suyum olsa elli santigrat derecede yüz gram, yanlış yazdım. yüz gramda ne lazım bana? Tuz lazım. Bakın burada toplam çözelti kütlesi benim işime yaramıyor. üç yüz gram suyum olduğuna göre tam üç katı. Yani bana üç yüz gram tuz ne diyorum arkadaşlar? Lazım diyorum bakın. Bana lazım olan bu. Peki elimdeki ne kadar? yüz yirmi gram. Demek ki üç yüz lazım. Elimde yüz yirmi var. İhtiyacım olan ne kadar olmuş oluyor arkadaşlar? yüz seksen gram tuz eklerim diyorum ve soruyu bitiriyorum. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Bu sorularda aynı miktarda su için ne kadar tuz lazım diye sorulur burada olduğu gibi. Bazen de der ki çökme olmaması için ne kadar su eklenmeli ya da su buharlaştırmalıdır diye sorar. Öyle olsaydı o zaman da diyecektik ki gene yüz yirmi gram tuz lazım. yüz yirmi gram tuzu çözecek su miktarı ne kadardır diye işlem yapacaktık. Yani ben başlangıçta elimde ne var onları buluyorum arkadaşlar. Onları bulduktan sonra bakın dikkat edin. Ya aynı miktarda su için ne kadar tuz lazım onu buluyorum. Ya da aynı miktarda tuzu çözmek için ne kadar su lazım onu buluyorum. O şekilde işlem yapıyorum. <clears throat> Üçüncü sorumuzda bakın H E S ile ilgili bir soru galiba bu. Buna göre aşağıda verilen tepkimelerin entalpi değerlerini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Tamam. Bu tepkimenin standart entalpi değeri eksi iki yüz seksen altıymış arkadaşlar. Yani bu tepkimenin şöyle üstüne doğru yazalım. Şuraya doğru sıkıştıralım biz. Diyor ki delta H'ı eşittir eksi iki yüz seksen altı kilojül bölü molmuş. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar?
Tepkimeyi gördüğünüz gibi iki ile çarpmış. Bir tepkime iki ile çarpıldığı zaman gayet basit arkadaşlar. Delta H değerinde ne yapmamız gerekir bizim? iki ile çarpmamız gerekir. iki çarpı eksi iki yüz seksen altı dememiz gerekiyor. iki kere dört yüz, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş iki mi yapıyor? Bakın eksi beş yüz yetmiş iki yanlış olabilir. iki yüz seksen, iki yüz seksen, beş yüz altmış, on ikide evet beş yüz yetmiş iki kilojül bölü mol. Gördüğünüz gibi gayet basit, kolaylıkla yapabileceğiniz bir işlem. Burada ise dikkat edin bakın şu tepkimeyi ne yapmış burada arkadaşlar? Ters çevirmiş. Yani buradakinden aslında ben bunu elde etmişim. O zaman ne yapmam gerekiyor? Eğer ben bir tepkimeyi ters çeviriyorsam onun delta H değeri de ne olur arkadaşlar? Ters döner diyorum. Şöyle delta H eşittir. Eksi beş yüz yetmiş iki değil. Artık bu sefer kaç olmuş oluyor? Artı beş yüz yetmiş iki kilojül bölü mol olmuş oluyor. Açıklama olarak eğer öğretmeniniz isterse dersiniz ki burada tepkime ne olmuş? Belli bir sayıyla çarpılmış. O zaman delta H değerini de o sayıyla çarparız. Tepkime ters çevrildiği zaman da ne yaparız arkadaşlar? Biz delta H değerini ters çevrildiği zaman artı ise eksi, eksi ise artı, yani işaretini ters çeviririz şeklinde bir açıklama yapabilirsiniz. Dördüncü soru, çarpışma teorisine göre etkin çarpışma kavramını kısaca açıklayınız ve etkin çarpışma olması için gerekli koşulları yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar etkin çarpışma demek bir kabın içerisindeki reaktifler, yani tepkimeye giren maddeler sürekli aralarında çarpışıyorlar. Etkin çarpışma dediğimiz şey arkadaşlar, onu da şöyle yazalım. Etkin çarpışma, madem sözel bir soru sormuşlar burada. İki tane koşul içeriyor arkadaşlar. Taneciklerin diyeceğiz bakın, taneciklerin uygun geometride, yani bu çok önemli arkadaşlar. Şöyle diyelim mesela iki tane molekül var. Bakın şöyle bunların ne olması gerekiyor? Birbirlerine uygun geometride çarpışması gerekiyor. Şöyle daha sonra devamında da şöyle yapalım. Burada böyle bir çarpışma meydana geliyor. Daha sonra eğer tepkime meydana gelirse, ki tepkimenin meydana gelmesi için bu aradaki bağların kırılması için de belli bir enerji verilmiş olması gerekiyor. Bakın dikkat edin, şöyle şöyle iki tane gördüğünüz gibi molekül oluşur. Yani buna şöyle x iki diyebilirsiniz. Buna şöyle y iki diyebilirsiniz. Buna x iki y iki. Burada ne oldu arkadaşlar? X Y Y, X Y şeklinde böyle de bir şekilde açıklarsanız tabii ki harika olur. Bir, taneciklerin uygun geometride. İki, arkadaşlar uygun enerjiyle diyelim veya gerekli enerjiyle. Bu enerjiye biz ne diyoruz? Aktivasyon enerjisi, eşik enerjisi, aktifleşme enerjisi dediğimiz enerji diyoruz arkadaşlar. Ne olması gerekir? Çarpışması, çarpışmaları. Çarpış, niye yazamadım? Çarpışmalarına Çarpışmalarına okumayı geçen hafta sökmüş gibi oldum. Etkin çarpışma denir. Etkin çarpışma diyoruz arkadaşlar. Denir. Bu kadar yeter herhalde arkadaşlar, değil mi? Uygun bir geometride çarpışmaları gerekiyor ve aradaki bağların kırılması için de belli bir enerji vermeniz gerekiyor. Yani bir tepkimenin başlaması için verilmesi gereken enerji orada kastettiğimiz. Mesela kibritin yanması için böyle bir çakıyorsunuz, kava vuruyorsunuz onu. İşte o nedir? Oradaki tepkimenin başlaması için verilmesi gereken aktifleşme enerjisi, aktivasyon enerjisi ya da eşik enerjisi şeklinde tanımlanan enerji. Beşinci sorumuzda bakın bir tepkime denklemi verilmiş. Diyor ki on saniyede üç virgül iki gram C H dört gazı harcanıyor diyor. Şimdi bakın on saniyede üç virgül iki gram C H dört gazı harcanıyorsa o zaman ben buradaki geçişleri, denklem üzerindeki geçişleri zaten denklemde denkleştirilmiş. Bu katsayılar üzerinden ama mol sayısını hesaplayarak yapmam gerekiyor. Stokiyometrik oran dediğimiz bizim bir, iki, bir, iki arkadaşlar buradaki sayılar. Ve gördüğünüz gibi buradaki oransal ilişkiyi ne üzerinden? Mol sayısı üzerinden kurmam gerekiyor. Yani benim C H dört gazının kaç mol olduğunu bulmam gerekiyor. C H dört gazı kaç mol harcanıyorsa bakın bana soruda da diyor ki H iki O'nun oluşma hızının kaç gram bölü dakika. Ha, H iki O'nun molünü bulacağım. Oradan gramını bulacağım. Oradan dakikasını bulacağım arkadaşlar. İşlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Hemen biz C H dördün mol sayısını bularak başlayalım isterseniz. N eşittir M bölü M A. Yani üç virgül iki bölü C H dördün M A'sı kaç? Şuraya şöyle yazalım arkadaşlar parantezin yanına. C H dördün M A'sı on altı. on altı. O da ne yapar? üç yüz otuz iki bölü yüz altmış yapar. Gider şurada iki kalır. Yani sıfır virgül iki moldür. sıfır virgül iki mol C H dört tepkimeye girdiği zaman lütfen bakın katsayılarına. Eğer burası sıfır virgül iki mol ise katsayısı iki olduğu için sudan ne kadar oluşur? sıfır virgül dört mol oluşur. sıfır virgül iki mol C H dörtten sıfır virgül dört mol ne oluşur arkadaşlar? H iki O oluşur. Eğer bana deseydi ki bunun oluşma hızı kaç mol bölü bilmem ne deseydi o zaman sıfır virgül dört molü kullanacaktım. Ama bana onu söylemiyor. Bana kaç gram bölü dakika su oluştuğunu söylüyor. Yani ben sıfır virgül dört molün kaç gram olduğunu bulmam gerekiyor. N eşittir M bölü M A. Yani sıfır virgül dört eşittir M bölü suyun mol kütlesi kaç? on sekiz. dört kere on sekiz yetmiş iki, yedi virgül iki gram demek ki. Bakın lütfen dikkat edin. Ben ne buldum? Suyun on saniyede yedi virgül iki gram oluştuğunu buldum. Ama bana hız olarak sorduğu şey ne arkadaşlar? Kaç dakika diyor. on saniyeyi de dakikaya çevirmem gerekiyor benim. E bir dakika altmış saniye ise on saniye kaç dakikadır? Tabii ki on bölü altmış dakikadır. Bakın aşağıya dakikayı yazıyorum. Yukarıya da ne yazıyorum? Şöyle yedi virgül iki gram yazıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Gitti gitti. Şöyle sıfırlar gitti. Yukarıda ne kaldı arkadaşlar? Ters çevirip çarpacağım. altı yukarıya geldi. altı kere yedi kırk iki.
bir virgül iki daha kırk üç virgül iki gram olmuş oluyor. Yanlış bir hesaplama yapmadıysak tabii. altı kere yedi kırk iki, altı kere sıfır iki bir virgül iki, kırk üç virgül iki gram aynen öyle bölü dakika olmuş oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu sorularda da dikkat etmeniz gereken şey, bakın sonuçta bizden ne istiyor? Gram bölü dakika istiyor. Bak yukarıda saniyede vermiş. on saniyede kaç gram olduğunu vermiş. Aşağıda da gram bölü dakika istiyor. Dediğimiz gibi mol sayısını hesapladık. Geçişini mol üzerinden yaptık. Molden tekrar gram istediği için tekrar kaç gram olduğunu hesaplayarak devam ettik. Altıncı soru. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesinin hızını sekiz katına çıkarmak için yapılması gereken işlemlerden üçünü hesaplamalarınızı göstererek açıklayınız demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, bakın burada tepkime hızı neye eşit burada? X çarpı, şöyle diyelim, tepkime hızı eşittir K çarpı X çarpı şöyle Y'nin nesi? Karesi. Dikkat edin, bu şu an birmiş mesela. Bunun sekiz katına çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. Yani buradaki ifadelerin çarpımının sekiz olmasını istiyoruz. Mesela bu bir ise, bu da bir ise birin karesi olduğu için arkadaşlar başlangıçtaki hız bir olabilir değil mi? Bu şekilde biz bunu düşünebiliriz. Bunu ben sekiz katına nasıl çıkartırım? Mesela, mesela hacimle oynasam. Derişimi her birisinin iki katına çıksa. Yani bunun derişimi iki, bunun derişimi de iki olsa o zaman hız kaç katına çıkar? sekiz katına çıkar. Bingo oldu, doğru. Peki ben derişimlerin iki katına nasıl çıkartabilirim? Ya sabit hacimde madde eklerim. Lütfen çok dikkat edin. Ya da arkadaşlar kabın hacmini ne yaparım? Şöyle diyelim. Yarıya indiririm. Değil mi? Kabın hacmini yarıya indirirsem her birinin derişimi iki katına çıkar. Otomatikman arkadaşlar hız da kaç katına çıkmış olur? sekiz katına çıkmış oldu. Yollardan bir tanesi bu. Ya da ne yaparım bakın. Bu sekiz katına çıkması için arkadaşlar şöyle yapalım bunu. X'i ne yapabiliriz? Yani şöyle burada biz bir şekilde arkadaşlar bunların derişimlerinin çarpımını sekiz bulmamız lazım. X'in derişimini sekiz katına çıkartırsam, Y'nin derişimiyle oynamazsam da olabilir. Öyle değil mi? Bu da olabilir. Ne yaptım o zaman ben? X miktarını, öyle diyelim. X miktarını sabit hacimde tabii ki bakın burada dikkat edin. Sabit hacimde sekiz katına çıkardım. Evet. İndiririm, indiririm. İşte anladınız onu, neyse. Peki başka ne yapılabilir arkadaşlar? Mesela, mesela, mesela bakın. Şimdi Y'yi iki katına çıkardım. O zaman onu da iki katına çıkardım. Y'yi üç katına çıkartırsam üç kere üç dokuz. dokuzu sekiz yapamam. Y'yi dört katına çıkarırsam dördün karesi on altı. Evet bakın onu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. dördün karesi olur on altı. Onu yarıya düşürmek için de ne yaparım? X'i yarıya düşürürüm. Değil mi? O da kaç olur? Gene sekiz olur. Yani sekiz katına çıkmış oldu. Burada ne yaptım arkadaşlar? Y dört katına çıkarken değil mi arkadaşlar? X'in şöyle diyelim yarısını kaptan çekerim, alırım, artık nasıl yazıyorsanız. Bunların neticesinde arkadaşlar hızı ne yapmış olurum? Ben sekiz katına çıkarmış olurum. Tabi burada ben hep derişimlerle oynadım. Şöyle bir cevabı da ben olsam kabul ederdim. Yani sıcaklığı K hız sabiti sekiz katına çıkana kadar artırırım. Mesela böyle bir şey kullanılabilir arkadaşlar. Veya uygun bir katalizör yine kullanılabilir. Ama illa derişimlerle oynamak gerekiyorsa arkadaşlar X çarpı Y'nin karesinin kaç olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. Başlangıçtakileri bir kere bir kabul edersek tabii ki. Yedinci soru. Bir denge verilmiş, amonyak dengesi. Buna göre tepkimedeki tüm gazların derişimini artıracak etkilerden ikisini açıklayarak yazınız demiş. Arkadaşlar bütün maddelerin derişimini artırmak için ne yapmam gerekir? Benim tabii ki hacim azaltılmalıdır. Bakın hacim azaltılırsa denge mol sayısının az olduğu tarafa doğru, ürünlere doğru yürür. Buna bağlı olarak ürünlerin mol sayısı artar, girenlerin mol sayısı azalır. Ama bakın mol sayısı diyorum. Eğer hacim azaltılırsa arkadaşlar sonuç itibariyle mol sayıları artsa azalsa da hepsinin de derişiminin ne olduğunu, arttığını, kısmi basınçların arttığını biz söylüyoruz. Bir diğeri de şu olabilir. Bakın dikkat edin şimdi. Buraya amonyak gazından eklersem, hani şöyle grafikler hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Konu anlatım videolarımızda var. Aşağıda açıklamadan bakabilirsiniz onlara arkadaşlar. Bayağı onları anlattık. Şimdi amonyak arttı. N H üç diyelim buraya. N H üç arttı. Ama daha sonra azaldı. Azaldı ama ne yapmadı? Başladığı noktaya gelmedi. Başladığı noktadan yukarıda kaldı. E amonyak arttığı için sistem onu azaltmak için girenlere doğru yürüdü. N iki ve H iki de başlangıca göre ne oldu arkadaşlar? Şöyle daha yukarıda kalmış oldu. Yani hem amonya hem de girenlerdeki azot ve hidrojen miktarını arttırmış oldum. O zaman diyorum ki ben ortama ya da kaba arkadaşlar N H üç gazı eklerim diyorum. Eğer burada mesela N iki eklesem H iki azalır. Başlangıçtakine göre azalmış olur. H iki eklesem N iki azalmış olur. Ama ürünlerden bir madde eklediğim zaman yanında kimse olmadığı için onunla beraber hani e, toplamda azalmış olacak bir madde. Amonyak artmış olacak burada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla amonyak eklemek burada en mantıklısı. Bakalım yirmi beş santigrat derecede bir sulu çözeltide H artı iyonu derişimi O H eksi iyonu derişiminin on üzeri dört katıdır demiş. Bakalım şöyle. H artının derişimi şöyle bölü O H eksinin derişimi kaçmış? on üzeri dörtmüş. Ya böyle uzun oluyor arkadaşlar. Şuna A desem, şuna B desem. Şimdi öyle bir hesaplama yapalım. A bölü B eşittir on üzeri dörtmüş. Ben başka neyi biliyorum? İkisinin çarpımlarının A çarpı B'nin kaç olduğunu biliyorum. on üzeri eksi on dört olduğunu biliyorum ya. Oradan daha kolay çıkartabiliriz. P H ve P O H'ı bulalım demiş. A'nın yerine ne yazarsınız o zaman arkadaşlar? A burada neye eşit? B'yi karşıya atarım. on üzeri dört çarpı B olmuş olur. A eşittir on üzeri dört çarpı B olmuş olur. Şimdi on üzeri dört çarpı B'yi buradaki A'nın yerine yazalım. on üzeri dört B çarpı bir B daha değil mi? Eşittir on üzeri eksi on dört. Şimdi karşıya B kare arkadaşlar oldu burası. on üzeri dört karşıya bölüm olarak geçer. Yukarıya da eksi olarak geçer. on üzeri eksi on sekiz olur. O zaman B kaç olur arkadaşlar? Karesini kökünü aldığınız zaman on üzeri eksi dokuz olur. B dediğimiz bizim neydi arkadaşlar? O H iyon derişimi on üzeri eksi dokuz ise diğerinin kaç olması gerekir? H artının on üzeri eksi beş olması gerekir. Çarpımları on üzeri eksi on dört olsun diye. O zaman diyorum ki ben P H eşittir eksi logaritma on üzeri eksi beşten beştir. P O H eşittir eksi logaritma on üzeri eksi dokuzdan kaçtır arkadaşlar? dokuzdur. Bu kadar. Gördüğünüz gibi ikisini de bu basit bir matematiksel işlemle bulmuş olduk. Bronsted-Lowry ile ilgiliymiş arkadaşlar sorumuz. Aşağıdaki tepkimelerde bulunan eşlenik asit baz çiftlerini belirtiniz demiş. Bakın lütfen dikkat edin. H F ne yapacak? Suya H artı iyonu verecek ve suyu H üç O artıya dönüştürecek. Dolayısıyla burada H F arkadaşlar kendisi neye dönüşüyor? F eksiye dönüşüyor. O zaman bu ikisi yani H F ile F eksi arkadaşlar nedir? Eşleniktir. Burada ise gördüğünüz gibi H iki O ile nedir? H üç O artı birbirinin eşleniğidir. Dikkat edin şimdi. Asit yanındaki o zaman baz. Asidin karşısındaki baz, onun yanındaki arkadaşlar nedir? Asittir şeklinde ifade edeceğiz. Amonyağa bakın şimdi. Amonyak sudan bir tane ne almış? Bakın dikkat edin. H artı almış ve neye dönüşmüş? N H dört artıya dönüşmüş. O zaman N H üç ile N H dört artı birbirinin eşleniği. Burada da suyla, bakın dikkat edin, suyla O H eksi birbirinin eşleniği. Şimdi amonyak burada H artı aldığı için baz, yanındaki arkadaş asit. Asidin karşılığı baz, onun yanındaki de nedir? Asittir diyoruz. Kolaylıkla arkadaşlar bu işi böylece halletmiş oluyoruz ve yazılımızın da sonuna gelmiş oluyoruz. Diğer yazılılarda görüşmek üzere. Açıklamadaki oynatma listelerini mutlaka inceleyin. Başarılar dilerim.